Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan üç adım T Y T Fizik. Aynı elektrik akımı, potansiyel farkı, direnç üç, ikinci adım testi olacak sevgili arkadaşlar. Daha önce birinci adımı da çözmüştük ki ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar bu kitabın. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bahsettiğimiz kitabın üç adım T Y T Fizik'in tamamını arkadaşlar tüm testlerinde sırasıyla konu anlatımına ulaşabilirsiniz. Ee, ayrıca arkadaşlar ben bu konu hakkında daha çok soru çözmek istiyorum ya da T Y T fiziğe daha da çok devam etmek istiyorum diyen arkadaşlar için bakın dokuzuncu sınıf oynatma listeleri, onuncu sınıfın arkadaşlar kazanım kavrama, çalışma defteri, tekrar testleri, dört dörtlük konu pekiştirme, O G M materyal soru havuzu hepsinin arkadaşlar matematikte fizik e, dahil olmak üzere kanalımda oynatma listeleri mevcuttur. Konu anlatımını çözüyorum. Daha fazlası için on bir on iki, bakın T Y T için arkadaşlar buradaki testler şu çok az bilinir. A Y T için tamam, bunları da öneriyorum sevgili arkadaşlar. Bakmanız sizin hayrınızadır. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken dilim döndüğünce naçizane yardımcı olmaya çalışacağım konu anlatımlı olarak. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki, doğru akım devreleri ile ilgili höbülüp lüp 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 ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Yükler direnç üzerinden geçerken yavaşlar, yok böyle bir şey. Arkadaşlar direnç adı üzerinde akıma direnç gösterdiği için arkadaşlar bir voltajın vardır senin. E, voltaj V eşittir I R biliyorsun. Üreteçten üretilmiş. Dirence göre de arkadaşlar bu direnç geçecek ana akımı ya da kollardan geçecek akımı belirler. Bu kadar arkadaşlar. Üzerinden geçerken de bunda bir azalma, çoğalma olmaz. Buradan dört i geçiyorsa sonrasında da dört i yoluna devam eder. Yavaş, <laughs> yavaşlar enteresan olmuş arkadaşlar. Azalır, çoğalır ya da yavaşlar diye bir şey yok. iki numara, akım ile voltaj aynı kavramlar değildir. Arkadaşlar bak, akım budur, iyi. Voltaj dediğimizde işte budur arkadaşlar. Potansiyel farkı, voltaj ve gerilim aynı kelimelerdir arkadaşlar. Aynı şeyleri ifade eder. Son dönemlerde en çok potansiyel farkı kullanılıyor ki e, konsept olarak arkadaşlar olayın neler olup bittiğini anlayabilmek için potansiyel farkı çok daha yerinde bir cümle, kelime olmuş. Ben de potansiyel farkını tercih ederim açıkçası. Biz lisede okurken voltaj diyorduk. Ben bu arada elektronik mezunuyum arkadaşlar. Teknik lise. Evet, devam ediyoruz.
Ayrı kavramlardır, farklı kavramlardır. Aynı değildir. üç. Boyut olarak büyük piller daha fazla voltaj sağlar. Arkadaşlar bu böyle bir şey değildir. Pili gördün müydün? Küçük ya da büyük. Bunun içerindeki kim, içeriği önemlidir. Bak şuraya yazıyorum. İçerik. Niye bu kelimeyi özellikle yazdım? Şunun için. Mesela benim abone sayıma bakın. <laughs> Az sayıda ama bakın milyonlarca abonesi olan başka kanala bakın. Ama arkadaşlar hangisi daha faydalı? Hangisi daha iyi konu anlatıyor? İçeriğe bakacağız. Tamam mı? Kalabalık olması, çok kişinin dinliyor, çok kişinin e, onay veriyor olması önemli değil. Önemli olan içeriktir. Sizler de inşallah böyle içerikleri e, anlayabilen, içeriklere göre seçimler yapan insanlarsınızdır diye düşünüyorum. Boyutuyla alakalı değildir, işlevi önemlidir. iki numara diyor, yalnızca iki deyip daha fazla polemik yapmadan iki ile devam ediyorum. Herhangi bir isim vermedim. iki der ki, aynı maddeden yapılmış X ve Y tellerinin uzunlukları ve kesit alanları aşağıda verilmiştir. Buna göre iletkenlerin dirençleri R X bölü R Y nedir? Arkadaşlar direnci biz ilk şu şekilde öğrendik. Rho çarpı L bölü A. Rho öz direncimiz, L boyumuz, A da kesit alanımız sevgili arkadaşlar. O zaman madem bana R X bölü R'yi yazdın. Bak bu matematiksel bir ifade olduğu için trilyon çeşit yönden gidersin. Sallıyorum tabii, trilyon değil de pek çok, ama en güzeli bu şudur. Önce R X'i yazarsın. Ee, aynı madde dediği için arkadaşlar öz dirençlerin ikisi de rho olsun. Rho diyorum. Bak bu da rho, bu da rho öz dirençleri. L'sine kadar iki L bölü e, alanına kadar S kadar. Sonra altına R Y'yi yazarsın. Çünkü R X bölü R Y soruldu ya. R Y'yi yazdığımızda da arkadaşlar yine rho öz direnç. Uzunluğumuz L kadar. Alanımız da üç S. Budur. Sağ, daha sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Bunu buna bölüyorum. Bunu da buna. Bu bir eşitlik olduğu için terazinin kefeleri. Ben bu ifadeyi bu ifadeye bölersem bununla bu aynı olduğu için bunu da buna bölmemde herhangi bir mahsur yoktur. Taraf tarafa toplama, taraf tarafa çıkarma yaptığımız gibi taraf tarafa çarpar, taraf tarafa da bölebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar pek çok arkadaşımız şurada sıkıntı yaşıyor olabilir. Ben bunun da matematiksel olarak gösterimini de yapacağım sana. Hatta diğer sorularda da, hatta söyleyeyim ben öğrenciyken ben gerçekten de zorluk çekerdim. Bak bölme işleminde kesirli ifadelerde ne yapıyordum? Birinciyi yani pay kısmını aynen yazıyorum. iki L bölü S. İkinciyi yani paydadakini de ters çeviriyorum. Arkadaşlar ters çevirince S S nereden çıktı ya? üç S bu.
üç S yukarı çıkıyor. Ters çeviriyorum ya. Rasyonel sayılarda bölme işlemi. Aşağıda da rho çarpı L var. Değil mi? Harika. Bak şimdi rho'larla vedalaşıyorsun bölüm halinde. L'ler bölüm halinde vedalaşıyorsun. S'lerle de vedalaşıyorsun. iki çarpı üç çıktı karşına. Bu da altı oluyor arkadaşım. Tamam. İlk etapta normalde ideali şudur. Hele bir de Y K S'ye, T Y T, A Y T'ye çalışıyorsan hemencecik buradan şunlar sadeleşiyor. Bunlar sadeleşiyor. iki bölü bir bölü üç hop çıkar altı diyebilirsin. Ama zamanla şunu yap. Daha sonra buraya geçiş yaparsan lehinedir. altıyı işaretledim. Diğer sorularda da aynı şekilde yapacağım ki ayıp değil. Bunu böyle yapıyor olmak ayıp değil arkadaşlar. Zaman içerisinde hız kazanırız. Tamam mı? Hele ki yaz aylarında çalışıyorsan daha yolun başındasın. Değil mi? Hazirana kadar daha yolun var. Bu mertebeden bu mertebeye daha gelirsin. Sıkıntı yok. üç numara. A kesit alanına sahip içinde elektrolit sıvı bulunan M ve N tüplerindeki bir nevi pil gibi arkadaşlar. İyonların hareketleri gibi, yani buraya soru işareti koyayım, o öyle olmayabilir. İyonların hareket yönleri ve yükleri aşağıdaki gibidir. Tüplerden T sürede geçen iyonların oluşturdukları akım şiddetleri I M ve I N olduğuna göre I M bölü I N nedir? Yine aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Matematiksel bir soru. I eşittir Q bölü T'yi bileceğim ama akım dediğimiz şey birim zamanda kesitten geçen yük miktarı. O zaman I M'yi bir yazalım. I M eşittir Q bölü T. Sevgili arkadaşlar şimdi bu kesiti aldığımızda buraya dikkat edelim. Şimdi dört Q buraya doğru gidiyor. Eksi iki Q. O zaman topladığımda ne oldu? Artı iki Q. Demek ki buradan artı iki Q geçiyor. Aman diyeyim, öyle bir şey deme. Neden biliyor musun? Arkadaşlar bunlar işaretleri. Yük miktarları başka bir şey. dört Q bu arkadaşın dört, bu arkadaşın da iki Q'luk cürümü var. Ama işareti eksi. Yani aslında bu kesitten sağa doğru dört, sola doğru iki Q, yani toplamda altı Q'luk bir yük geçişi var. Bunu aman kaçırma. altı Q bölü aynı zamanda dedi sevgili arkadaşlar, o zaman buna T diyebilirim gönül rahatlığıyla. Bölü demeden önce I N'yi yazıyorum şimdi. Böleceğim ya şurada yaptığım gibi. Yine aynı şeyi yapıyorum. Bak sağ Q, sola iki Q. Trafik gibi düşün. Burası bir yol olsa buraya doğru Q tane araç, buraya doğru eksi iki tane, yani toplamda üç Q kadar araç geçiyor gibi düşün. Ben bunu diğer testlerde yazıyorum. Bölü T. Bak şimdi I M bölü I N'yi sordu ya, taraf tarafa bölüyorum. Bunu buna böldüm. Hop eşittir. Şimdi burayı daha kolay yapalım arkadaşlar. Şurada yaptım. Ya da hadi yapalım ya. altı Q bölü T çarpı bu arkadaşı ters çeviriyorum. T bölü üç Q. Herkes çarpım halinde. En sevdiğimiz olay. Hop hop T'ler gitti. Q'lar da gitti. altı bölü üç buyur sana iki neticesini verir. O da B şıkkında zaten bize göz kırpıyor.
Evet, devam edelim dört numara ile. dört numara o der ki aynı maddeden yapılmış uzunlukları eşit X, Y, Z iletkenlerinin ne ait? Potansiyel farkı akım grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre X, Y, Z iletkenlerinin kesit alanları A X, A Y, A Z arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar sen bana böyle bir şey soruyorsan benim aklıma ilk şu gelir. R eşittir Rho çarpı e, L bölü A idi değil mi? Direnç, öz direnç çarpı uzunluk bölü alan idi. Şimdi ben bu arkadaşların alanlarını, şimdi bak aynı maddeden dediği için Rho'lar aynı. Aynı uzunluk dedi, bunlar da aynı. Heh. Şimdi R'lerini kıyaslayabilmem için arkadaşlar, pardon daha doğrusu A'yı alanlarını kıyaslayabilmem için benim bunların dirençlerini bilmem lazım ki buradan da görüyorum. A büyürse R küçülür. Hop, başka bir kalem alayım. Eğer A küçülürse R büyür. Değil mi arkadaşlar? Ters orantılı çünkü payda da oluyor. Yani ben bu arkadaşların dirençlerini bulursam alanları hakkında da bir bilgi sahibi olmuş olurum. Ters orantılı. R'si büyük olanın A'sı küçük olur demektir. Bunu okuyabilmek için de bakın V ve I. V eşittir I çarpı R idi değil mi arkadaşlar? Bu durumda R ne olur? Bu i'yi buraya bölüm halinde gönderirsen V bölü I. Sonra teker teker gelirsin. Bak Z'ye bak. Z'nin R'si R Z ne kadar sevgili arkadaşlar? V bölü I yapacağım. sekiz volt bölü sekiz. Bu nokta değil mi? Bak hop. Koordinat sisteminde okuyorum. sekiz bölü sekizden bir. Doğru mu arkadaşlar? Doğrudur. Bu arkadaş bir ohm. R Y'yi söyle bana. Hop şöyle yazayım hatta bak. Tasarruf. Bu sefer ne yapacağım? on altı bölü sekiz diyeceğim arkadaşlar. V bölü i'den. Bu arkadaş da iki ohm oldu mu? Oldu öğretmenim. Bu arkadaşı da buradan okuyacağım. İstiyorsan buradan oku. Gel buradan okuyalım. Okuyabileceğin şu noktalardan. Mesela buradan okuduk. Şuradan da okuyabilirim. Bak dört bölü iki, sekiz bölü dört, on iki bölü altı. Hepsi de iki sonucunu veriyor. Çünkü doğrusal. Buradan matematiğe de bir gönderme yapalım. Arkadaşlar sekiz bölü ikide ne yapar? R X eşittir dört ohm yapar. Bak en büyük bu. Demek ki e, en küçük alan bu olacak arkadaşlar. En küçük direnç bu. Küçük ne kadar küçük direncin varsa o kadar büyük alanın olur. R Z en büyük, R Y ortanca, R Z de en küçük olur arkadaşlar. Tamam mıyız? Harika. Kimin alanı daha büyükse, bunu birinci adım testinde de söyledim sevgili arkadaşlar. Hatta şu nereye çizdim? Şuraya mı çizdim? Boru şeyi yaptık değil mi? Ne kadar genişliğin varsa, ne kadar geniş bir borun varsa oradan o kadar büyük su geçer. Ee, üçüncü soruda anlatmışız bunu arkadaşlar. Birinci adım üçüncü soruda. Tamam. Harika. Evet. E, cevaplama. Ha R X ya aman ya şimdi bunlar A. A.
A. Zaten R, X en büyük belli yani. A'lar da ters orantılı olacak. Z, Y, X. Z, Y, X. Ceyhan şıkkında. Harika. Hop devam ediyoruz beş ile. Size testi göstereyim derken şey. Bak matematiksel bir soru yine. Burada seni biraz kandırabilir. Dikkat edeceğiz. Yani şey işlemimizi kolay yapalım. Şekilde boyutları verilen M N iletkenleri aynı, bak aynı maddeden yapılmıştır. Burada da aynı şeydi sevgili arkadaş. Yok, farklıydı. Ee, üçe ikiye çok benziyor arkadaşlar. Aynı maddeden yapılmıştı. Buna göre bu iletkenlerin dirençleri oranı nedir? R neydi sevgili arkadaşlar? Rho çarpı L bölü A. Uzunluk bölü. R M bölü R L'yi sorduğu için önce R M'yi yazalım. Aynı madde dediği için Rho'yu yazalım arkadaşlar. Uzunluğumuz L kadar. Bu arada bu Rho L ile karışmasın. Ha, burada alanlar biraz şey. Arkadaşlar e, dairesel alanların alanımız neydi? Pi R kare idi. Şimdi pi çarpı iki R'nin karesini alırsam ne olur? dört tane pi R kare olur değil mi? Çok güzel. Ee, bu arkadaş dört tane pi R kare oldu. Kabul müyüz? Kabulüz hocam. Şimdi R N'yi yazıyorum. R N'yi yazdım. Eşittir. Yine aynı madde olduğu için rho diyelim buna. Bu arkadaş L bölü iki. Dikkat et. L bölü iki. Hop. Tabi burada matematiksel olarak seni biraz yoracak gibi. Ama önce şurayı hallederiz. Sonra bu arkadaşlar bak R alanını bir hesapla. A N olsun. Bu da e, M'ninkiydi. A N arkadaşlar pi R kare olacak gene. N'nin karesi. Pi çarpı R bölü ikinin karesi. Yani bir bölü dört pi R kare. bir bölü dört pi R kare. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi şu arkadaşı bir önce kendi içinde bir işleme sokalım ki arkadaşlar daha sonra başımız derde girmesin. Bu dört bak yukarı şurayı halledelim. Şurayı halledelim. L bölü iki çarpı ters çevir dört bölü pi r kare. Doğru mu? Evet. Yani bu arkadaş rho çarpı L çarpı dört bölü iki pi r kare oldu. Evet. Şimdi burayı hallettim. Arkadaşlar R M bölü R N soruldu ya. Bunu buna bölüyorum. Bunu şimdi buna bölüyorum. Şu ifadeyi şu ifadeye bölüyorum. Birinciyi aynen yazdım. Çarpı şunu ters çeviriyorum. iki pi r kare bölü rho L dört. Böyle yaparsan daha kolay işlem. Bak rho'larla vedalaş, L'lerle vedalaş, pi'lerle vedalaş, r karelerle vedalaş.
ikiyi ikiye böl bir. Hop bunu böl iki. Ne oldu? Bak yukarıda bir kaldı. Aşağıda da arkadaşlar iki bölü dörtten sekiz kaldı. bir bölü sekiz. Matematiksel bir işlem. Sen nasıl arzu ediyorsan öyle yap. Burada canavar gibi yapıyorsan eyvallah. Ama şurada sana söyledim zaten. İkinci soruda seni uyardım. En güzeli bu halde eder arkadaşlar. Tane tane yap. Sıkıntıya sokma kendini. altı numara gelsinler bakalım. Altıncı soruda arkadaşlar aynı sorunun beşinci sorunun daha kolayı. Çünkü matematiksel olarak daha az üzecek bizi. Çok üzmeyecek. Boyları L, iki L, kesit alanları A, iki A, silindir şeklinde, öz dirençleri Rho, iki Rho. M iletkenin direnci R M, neyin R N? Bak R M bölü R N soruluyor. Arkadaşlar yazalım. R M. Rho'su Rho kadar. Evet. Hadi yine şuraya yazalım. R eşittir Rho çarpı L bölü A'yı yazacağız arkadaşlar. Bu arkadaş Rho kadar çarpı L kadar A kadar. R N'yi yazıyorum. iki tane Rho çarpı iki tane L bölü iki tane A. Bak işlemi yapmadan önce R M bölü R N olacak ki bunu buna bölüyorum. Önce şurada bir işlemimizi yapalım. Bu ikilerle vedalaş. Hatta bak artık şey yapmama öyle gerek kalmadı. Rho'ları da böl, L'leri de gönder, A'ları da gönder. Yukarıda bir kaldı, aşağıda da iki kaldı arkadaşlar. Şu iki. Anlaştık mı? Harika. Belki bu iki kalmıştır bunlar sadeleştiyse. bir bölü ikiyi de gönül rahatlığıyla işaretle, kafan deniz bir şekilde yedi ile devam et. Harika. Şimdi bu soruyu da çok beğendim arkadaşlar. Bu elektrikten ziyade bilimsel bir araştırma, deney, çalışma nasıl yapılır odur. Herhangi bir konuda da bunu şiar edinebilirsin. O da şu. yedi numara. Kesit alanı, uzunluk ve cinsleri verilen dört metal parçası şekildeki gibidir. Altın, bakır, altın, altın. Allah! Altın bulduk. Güzel. L, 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 iki L, S, S, iki S, iki S. Tamam, bu kadar. Şimdi metal parçasının direncinin bağlı olduğu değişkenleri sınıf göstergesinde sunmak isteyen Elif, Yağız, Hülya'nın görev dağılımı. Buradan Elif, Yağız ve Hülya'ya selamlarımızı gönderiyoruz. Gayet güzel isimler arkadaşlar. Sonra soruyu okuyalım. Buna göre yapılacak mini deneylerde öğrencilerin hangi metal parçaları kullanmaları uygun olur arkadaşlar? Mini deneyler yapacakmış. Elif, metal parçaların uzunluğu direnci nasıl etkiler? Şimdi sevgili arkadaşlar, R eşittir dirençler. Bak direnci nasıl etkiler, direnci nasıl etkiler, direnci nasıl etkiler?
Rho çarpı L bölü A değil mi? Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar Elif uzunluğu nasıl etkiler acaba diyor. Yani uzunluğu değişik olması lazım. Değişken. Bak biz buna değişken diyoruz. Değişken olmalı. Rho'ları aynı, A'ları da aynı olmalı. Aynı zamanda Rho'lar ne demek? Aynı cins madde. O zaman arkadaşlar L'leri yani uzunlukları farklı. Hem alanları hem de aynı madde olan kim var? üç ve dört. Bak ikisi de altın. Rho'ları aynı. Alanları aynı. iki S, iki S. Ee, boyları farklı. L iki L. Bunları ölçer der ki ya der bak büyük olan böyle küçük olan böyle bir kıyaslama yapabilir. Yani değişkeni L olarak aldı. Sevgili Elif bir şey üç ve dört. üç ve dördü seçer. Yağız metal parçasının kesit alanı. Arkadaşlar bu da kesit alanı. Bu durumda değişkenimin ne olmalı? A olmalı. Aynı maddeyi seçmeli. Rho'lar eşit olacak. Uzunluklar eşit olmalı ama alanlar farklı olmalı. O nerede? Aha da burada. Aynı uzunluk, e, aynı madde, rho'lar aynı. Bak alanlar farklı. Değişkeni kesit alanı oldu. Anlaştık. O zaman bir ve üç. Hop, bu arkadaşı da bir ve üç dedik. Harika. Geldik sevgili Hülya'ya. Hülya der ki metal parçasının cinsi, yani bir başka deyişle rho, direnci nasıl etkiler diyor arkadaşlar. Hani cinsi dediğimizde de ne yapacağız? Kesit alanı aynı olacak, uzunluk aynı olacak. Yani cinsi farklı alacağım. Arkadaşlar bak kesit alanım aynı. Boylar aynı ama farklı iki madde. Altın, bakır. O zaman değişken olarak rho'yu yani e, cinsi alacak değişken olarak. Sevgili Hülya da bir ve ikiyi seçer bu durumda arkadaşlar. bir ve iki deriz buna da. Sonra döner şıklarda bakarız. Onu da Bursa'da görürüz. üç, dört, bir, üç, bir, iki. Konu kapanmıştır. sekiz numarayla devam ederim. Der ki bir iletkenin kesitinden geçen elektronların hareket yönleri şekildeki gibidir. Şekili yönü buraya doğru vermiş arkadaşlar. Bu iletkenden dört saniyede yedi nokta iki kulompluk yük geçtiğine göre oluşan akım şiddetinin büyüklüğü ve yönü nedir? Arkadaşlar I eşittir Q bölü T'yi artık iyice hatmettik biliyoruz. Demiş bana zaten yedi nokta iki coulomb geçiyor. Neydi bu arkadaşlar? Coulomb. Bu arkadaş saniye. Bu arkadaş da amperdi. Birimlere de dikkat edeceğiz. Bölü dört saniyede. Arkadaşlar benim merak ettiğim birim zamanda. Yani bir saniyede nasıl kadar geçtiği dediği için dörde bölerim işte. O yüzden dörde bölüyoruz. dört saniyede bu kadar geçiyorsa bir saniyede şu kadar geçer. Bunun sonucu da nedir? Ben şöyle bölerim dörde bölerken önce ikiye bölerim üç nokta altı, sonra bir daha ikiye bölerim bir nokta sekiz. bir nokta sekiz amper.
bir nokta sekiz, bir nokta sekiz ama yönü de önemli. Arkadaşlar elektronların yönü bu yönde ise akım hangi yönde olur? Tam tersi istikamette olur. Öyle kabul ediyoruz. Sola doğru olur. Öyle mi diyor? Ha, K'ya doğru. K'ya doğru. Ha, L'den K'ya. L'den K'ya bir nokta sekiz. Bursa. Okey, Tomento. Harika. dokuz numarayla devam ediyorum arkadaşlar. Hiç böyle bir çizim görmemiştim. Neredeyse futbol sahası gibi değil mi? Futbol oynayan arkadaşlar çok seyredenler bilgisayar başında falan. Bunu çok garipsememiştir. Yalnız ceza sahası burada, şurada yan hakem var falan gibi olmuş yarı saha. Enteresan bir çizim olmuş. Diyor ki elektrik devrelerinde kullanılan ampermetrenin iç direnci ihmal edilecek kadar küçük olduğundan elektrik akımına karşı zorluk göstermez ve üzerinden akım geçebilir. Sevgili arkadaşlar böyle durumlarda şöyle düşünebilirsin. E, ampermetreyi tel gibi düşün. Yani o kadar düşük ki iç direnci arkadaşlar tel gibi davranır. E, bu yüzden arkadaşlar devreye seri bağlanır. Tamam mı? Seri bağlanır. Çünkü üzerinden bak şuradan akım gelir hop geçer. Diğer taraftan voltmetrenin ise iç direnci çok büyük olduğundan üzerinden akım geçmez. Arkadaşlar bu da şöyle bir şeydir. Hop gelirsin voltmetreyi de paralel bağlarsın devreye. Çünkü buradan gelen akım buradan gidemeyeceği için hop buradan yoluna devam eder. Devrede yokmuşçasına davranır arkadaş, değil mi? Böylelikle bu ampermetre de öyle. Senin devrene herhangi bir sıkıntı vermez. Ölçüm yaparsın yani. Eğer bu ampermetre olsaydı ne olurdu? Akım buradan direncin üzerinden geçmez. Buradan geçer. Burayı kısa devre yapardı. Zaten soruyu da öyle çözeceğiz. Evet. Şekilde verilen elektrik devresindeki lambaların tamamı ışık verdiğine göre K, L, M ile gösterilen boşluklara löp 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 devre elemanı hangileri gelebilir diyor arkadaşlar. Tamam. Gelemeyenleri eledikten sonra gelebilecekleri buluruz. İşte sevgili arkadaşlar. Ha, ışık verdiğine göre dediğine göre bu, bu devrede bir sıkıntı yok. Örneğin mesela K'ya gel. Bak artı eksi. Benim akım şimdi buradan yola çıktı. Devam ediyor. Direncin üzerinden geçti. Devam ediyor. Eğer bütün bunlar ışık verecekse buradan da geçmesi lazım değil mi benim sevgili arkadaşlar e, şeyin akımın. O zaman ben bu K denen yere ne yapabilirim arkadaşlar? Bir ampermetre bağlayabilirim. Ki tabloda görüyorum dirençler de var. Direnç de bağlayabilirim. Değil mi? Direnç de bağlayabilirim. Çünkü direncimin üzerinden de geçer ampermetre. Ama voltmetre olmaz. Voltmetre olan şıkkı hop şöyle bir eliyorum.
Anlaştık mı arkadaşlar? Tamam, gitti. Yani ampermetre de bağlayabilirim. Bak direnç de bağlayabilirim. Geldim L'ye. Arkadaşlar şimdi L'ye akım buradan devam ediyor ya. Eğer sen buraya ampermetre bağlarsan, yani burası tel gibi olursa ne olur? Akım hiç de burada direncin üzerinden gidip uğraşmaz. Lömbür dayanak gelir tel gibi hop burayı kısa devre yapar. Bu yanmaz. Yani senin buraya ne bağlaman gerekir arkadaşlar bu durumda? Hop voltmetre bağlaman lazım. Ya da ya da sevgili arkadaşlar ee, bir başka direnç bağlayabilirsin buraya. Değil mi? Bir başka direnç e, ama bir dakika, direnç bağlasan da olur. Evet, direnç bağlasan da olur. Ha, direnç de bağlayabilirsin ama burada voltmetre şey yapmış. Tamam. Yani akımın buradan geçmesini istemiyorsun. Ben buraya voltmetre bağlarım. Direnç de bağlayabilirim arkadaşlar. Çünkü direnç bağladığımda bu ışık verir, bu ışık verir, bu ışık verir. Bu sadece bir dirençtir. Akımı azaltmış olur. Olur biter yani. Yani L'yi arkadaşlar V R zaten voltmetre voltmetre denmiş. Onayımızdan geçti. Okeyimizi aldı. Bak akım yoluna devam ediyor. Geldi geldi. Şimdi bak buraya yol ayrımına geldi. İşte sen bu M'yi ampermetre yaparsan sevgili arkadaşım akım hiç de burayla uğraşmaz. Burayı tel gibi görür der, devreyi tamamlar. Yani buraya ampermetre gelemez. Direnç de gelebilir. Direnç de bağlayabilirsin. Şurada yaptığımız aynı mantıktan dolayı voltmetre de olabilir. Bak direnç de olabilir, voltmetre de. L'ye de aynı şeyi söyleyebilirdi arkadaşlar. Direnç de olabilirdi, voltmetre de. Şurada ettiğim bütün lafları burada da edebilirim. Çünkü paralel bağlanmış. Tamam. Paralel bağlanmış zaten dikkat edersen. E bu durumda arkadaşlar bir de olur, üç de olur. No sorun. Hakuna matata deriz. Evet, E diyoruz arkadaşlar. No problem. İngilizce no problem. Ee, Swahili dilinde de arkadaşlar Afrika'da da Hakuna Matata derler. Hakuna Matata. Hani e, çizgi filmlerde falan duyduysanız e, Afrika'da çok kere söyleniyor. No problem demek gibi bir şey. Yani. Problem yok, sıkıntı yok gibi. Aa, evet arkadaşlar, şimdi buradan ben size yine videonun başında hatırlattım. Şu oynatma listelerini de hatırlatmak isterim. Eee dokuzuncu sınıf için, onuncu sınıf için burada gördüklerinizin hepsinin arkadaşlar matematik ve fizikleri vardır. Bazılarının fizikleri eksik olabilir. Zamanla tamamlayacağım inşallah. on bir on ikilerin burada hop T Y T için arkadaşlar, A Y T için de burada. Hepsine de bakabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla konu anlatımını anlatıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.